Zencefil öyle yok.
Ömer Bekir Kazan 44 yaşında. O bir engelli. Azmetti. Üniversiteyi Açık Öğretim Fakültesi okuyarak bitirdi.
Merhaba kapıcı
4 kitap yazdı. Hayatında onu en çok mutlu eden şey ise engelli aracına binip gezmekti. Ama hırsızlar Ömer'in bu mutluluğunu çaldı.
Engelli aracını evin altında küçük bir garajda saklıyorlardı. Kapısı da kilitliydi. Ancak vicdansız hırsızlar sabaha karşı geldi. Kapının kilidini kırdı ve bu aracı aldı, hurdacıya sattı. Şimdi paramparça bir araç kaldı geriye ve her şey sadece 50 lira için.
Ömer Kazan'ın babası hırsızların peşine düştü. Engelli aracının nereye satıldığını öğrendi ve oraya gitti. Ama iş işten geçmişti.
Daha meydana girerken daha arabanın parçalanmış vaziyetini görünceye kadar şuurumu kaybettim.
Ben bu insanlara aslında herkes beddua ediyor. Ben de acıyorum. Neden biliyor musunuz? Şu anda belki 50 lira kazandılar ama öbür dünyalarını mahvettiler.
Ömer vücudunu hareket ettiremediği için aracı da daha genişti.
Bu adam.
Kazan ailesinin tek isteği Ömer'e uygun yeni akülü bir araç alınması.
Bir haftadır hiçbirimizin gözünün yaşı kurumadı. Evladımızı içeri mahkum ettiler. O arabasını öyle bir rahattı ki, o kadar güzel geziyordu ki. Şu anda hiçbir arabaya bindiremiyoruz biz bunu. Bindiği arabadan kayıp düşüyor.